Herkese merhabalar. Zamanımızın çoğunun evde geçtiği şu günlerde ruh sağlığımızı korumak için aile içi iletişimimize de olumlu katkı sağlayabilecek birkaç etkinlik önermek istiyorum bugün. Sevgili anne babalar, ev ya da işle ilgili hiçbir şey düşünmeden tamamen çocuğunuzun yönlendirdiği bir oyuna katılabilirsiniz. Bu şekilde çocuğun yönlendirdiği bir oyun oynamak onların da korku ve kaygılarını oyunla ifade etmelerine olanak sağlayacaktır. Ayrıca çocuğunuzun yaşına uygun, merakına, ilgisine yönelik olarak fotoğraf çekmek, örgü örmek, zıt kavramlar gibi yepyeni şeyler öğretebilirsiniz. Ya da boyama yaparak, makasla şekil kesip yapıştırarak vakit geçirebilirsiniz. Yine çocuğunuzun yaşına uygun olacak şekilde günlük uğraşlarınızı ev işlerine dahil edebilirsiniz. Birlikte mutfakta kek, kurabiye pişirebilirsiniz. Hatta yaratıcılığınızı kullanarak akşam çay saatinizde evde piknik bile yapabilirsiniz. Herkesin katıldığı kitap okuma saatleri, birlikte izleyebileceğiniz filmlerden oluşan sinema geceleri düzenleyebilirsiniz. Evde varsa kutu oyunları ya da adam asmaca, isim şehir, sessiz sinema gibi geleneksel oyunlar oynayabilirsiniz. Evde hareketsiz kaldığımız şu günlerde ailece toplu egzersiz yaparak bolca eğlenebilirsiniz. Hem de fiziksel sağlığınızı koruyabilirsiniz. Unutmayın ki bir çocuk veya yetişkin için bir şeyleri başarabilme ve kendini yararlı hissetme duygusu önemli ruhsal desteklerdendir. Çocuklarınızla birlikte kaliteli vakit geçirerek anne, baba ve çocuk arasındaki ilişkiyi de güçlendirebilirsiniz. Benim önerim bu kadardı. Sağlıkla kalın.